Merhabalar. Muhasebeci Adnan Bey'in evi burası mı?
Evet. Gel bacım gel.
Hı.
Ala sıratel müstakim. Tenzilel azizir rahim. Litunzira kavmen ma unzira abâuhum fehum gafilun.
Cenazeniz mi var?
Lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun.
Başınız sağ olsun. Bugün de böyle demek.
İnna cealna fî aglalihim aglalen fehiye illel
Size zahmet bana Adnan Bey'i çağırabilir misiniz?
Adnan eniştemi dün elin bir trafik kazasında kaybettik.
ezkâni fehum mukmehun. Ve cealna min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden ve aşaynâhum fehum lâ yubsirûn. Ve
Sağ olsun. Allah sabır versin diyorum, tamam mı? Sabırlı olun. Hepimizin çok sevdiği bir insandı canım. Tamam mı?
Dostlar sağ olsun.
Tamam.
Başınız sağ olsun. Şimdi tam sırası değil ama.
Siz şu ölen belediye başkanının karısı değil misiniz? Fotoğraftan tanıdım.
He, ta kendisi.
Ah kardeşim ah. DULUN halinden dul anlar. İçim yanıyor, içim.
Yani sizinki de pek ani gitti. Hiç beklenmedik bir ölüm yani. Tabii bu esnada dosyaları, evrakları filan toparlayamamışsınızdır.
Rahmetli öleceğini anlamış gibi büroyu kapattıydı zaten. Evin arka odasında. Çalışırım diye nesi var nesi yok. Hepsini oracığa yığdıydı. Ah, ah, nasıl evciment, nasıl çocuklarına düşkündü kocam.
Ah canım, senin için yanmış. Ben sana bir bardak soğuk su getireyim. Sen bu arada ağla ağla. Şöyle bir rahatla. Nereye koydu acaba? Kudret. Ali Küntoğlu soyadına göre mi sıraladı bunları? Taşdelen, Taşdelen. Allah! Allah!
Aa! Gitti. Gitti. Kendi gitti. Evrakları kaldı Yadigar. Ah şuna bak. Hala hepsinin üstünde elinin izleri, kokusu var. İnci gibi bunları da nasıl dizmiş buralara. Nasıl bir intizamlı adammış bu. Şiir gibi her birini böyle dizmiş. Harf harf ayırmış bunları. Sen bu kadını nasıl bıraktın da gittin? Nasıl? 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 Nasıl bıraktın ya? Şu hale bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.